Evet arkadaşlar, şimdi Daytona 675 almaya gidiyoruz. Bayağıdır vlog yapmıyordum. Şimdi biraz geç kaldık.
Kuzen koyun.
Mert abiye alacağız motoru. 450 SR vardı önceden. Daytona'ya bir geçiş yaptı. Kendisi de şu an İzmir'den geliyor. Nasıl yetişeceğiz bilmiyorum ama bir yarım saatimiz var kapanışa. Belki biz birazcık idare ederler. Özcan Baba uçuracakmış bizi. <laughs> Evet, gidiyoruz. Aldıktan sonra makine hakkında görüşlerimizi de paylaşırız. Neden tercih etti falan.
Konya yolundan çıkıyor. He, Konya'dan çıksın.
İnşallah trafiğe gene trafik vardır kesin de. Oranın adı neydi la o Triumph'ın?
Triumph.
Triumph. <laughs> Triumph'ın hangi bayisi bilmiyorum. Oraya gidiyoruz.
Başkanlar komutanım.
Korlas mı oluyor la onlarda? Korlas açtı herhalde. Evet.
Ama bayağı büyük ayıları.
Orada görüşürüz.
Ay 286 diyordum ya.
Ne? Heh.
Kazanmaya gittim. Hesabı yanlış yapmışım.
MX yoksa.
Evet. Geldik Triumph'ın önüne. Makine dışarıda. He, evet.
Trans değil mi abi?
Ben 600, tamam 675 eskisi. O 660. Gerçekten çok karizma bir makine. Size güzel açılardan göstereyim. Abi gel marşına bas ya. Ben niye basayım abi? <laughs> Evet, böyle sade bir gösterge panelimiz var. Marşı beraber verelim gel.
Ben hiçbir şeyini bilmiyorum bu motorun bu arada, haberin olsun.
Gerçekten mi?
Sadece 660'lık olduğunu biliyorum ya da 95 beygir.
Dur öne geçeyim ben.
O kadar mı?
Bu kadar.
Hadi.
Bir de beraber basalım.
Hadi.
3, 2, 1.
2, 1.
Tamam.
Aha yok. <laughs> Boşta.
Merve bu çalışmıyor.
Bozuk makine. Debriyaj sıkılmalı bence. Gel abi. Bence şimdi çalışacak. 1, 2, 3.
Bir daha.
Evet. 3 silindir farkı gerçekten hissediliyor. Çok kaliteli. Evet, Mert abinin yanındayız tekrardan. Abicim hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Güzel günlerde kullan.
İnşallah.
En son beraber bir 450 SR videosu çekmiştik ama ufak problemler yaşamıştık. Açıdan işte dolayı kamera hezimetine uğramıştık. <clears throat> Onun üzerinden de bayağı zaman geçti mi? Geçmedi. Kaç ay oldu ya ortam?
Çok 2, 1,5 ay yani 2 aya yakın aynen.
2 ay civarı bir zaman oldu.
O süreçte de zaten Mert abi onu satıp bunu almaya kafayı çoktan koymuştu. Ama güzel bir zamana denk getirdi.
Aynen.
Zamana denk gelmeden zam öncesi güzel bir sipariş verdi.
Zaman öncesi.
Ben açıkçası biraz araştırmamıştım motoru. <clears throat> Çok duyulmuş bir model değil. Yani sahibinden falan girdiğinizde de bunun eski modelleri var. Eski modelle bunun arasındaki farkları az çok biliyorsun bence.
Evet. Yani tasarımsal olarak bir <clears throat> fark var tabii. Onun dışında beygir artışı var.
Arada bir, evet.
Onlar arttı.
Beygir arttı mı düştü mü? Ben bir düştü diye biliyorum.
Yok, 675'likleri var. Onlar da arttı. Onlar da üst seviyede ama 660'larda biraz daha beygir artışı.
Aha.
Onlar galiba 80.
6.75'ler geliyor mu şu an hala?
Yok, gelmiyor.
Gelmiyor.
Onlar en son 2015.
Eski serisi 6.75 diye biliyorum ben.
Aynen 675. Hı hı.
Beygiri daha yüksek diye biliyorum.
Daha yüksek.
Bunun...
660'lar da var ama onlar da 675'ten önce çıkan, 675'ten önce çıkan bir şey var.
Ha. Hı hı.
Onlar da yanılmıyorsam 2015'te, 2014'te falan şeyi bırakıldı, bitti.
Bitti.
Sonrasında şimdi 660 olarak geliyor.
Şu an güncel olarak bunlar geliyor.
Aynen 95 beygir, 660 3 silindir olarak gelmekte.
Evet. Evet, güzel. Şimdi neden bu makineyi tercih ettik? Ona değinelim hemen.
Neden bu makineyi tercih ettim? Öncelikle Yamaha, Honda gibi markaların daha bayiye gelmeden fiyatlarının hemen satılıp ya da çok sıra bekleyip satıldıktan sonra fiyatların çok artmasından dolayı. Yani bayiden gidip de bir racing motor almak artık çok zor. Bu R7 için de geçerli, R1'ler için de geçerli, CBR 650'ler için de geçerli.
Evet. Hı hı.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs>
Onun dışında Kawasaki'ye baktım. Kawasaki bunun kadar güçlü bir cihaz olmadığını karar...
ZX4'lerden bahsediyorsun.
Yok Ninja 650'ler.
Hangisi? Ninja 600, evet.
Aynen.
Bunlar biraz daha hı hı.
ZX'ler o zaman param yetmiyordu. Çünkü onlar şu an herhalde ben baktığımda 550 bin lira bandındaydı. Şu an ne oldu hiç bilmiyorum.
Yine zam yemiştir kesin diye düşünüyorum.
Yemiştir <laughs> büyük ihtimal.
<laughs>
İstanbul'daki şeye de gittim ben. Kawasaki'nin yetkili bayisine de gittim.
Evet.
Çok da konuştuk. 650'ye biraz daha sıcaktım. O sıra oradan geldikten sonra o hafta içinde falan akşam Instagram'da gezerken bir baktım Daytona 660 Türkiye'de diye. Sonra hemen koştur koştur Triumph'a gittim.
Hı hı.
Bir abimde de bunun yani gene Triumph'ın Tiger 660'ı var.
Evet.
Bir tane arkadaşımda da Trident 660 vardı. Onunla çok şey yapamadık ama Triumph'ı önerdi.
Hı hı.
Onun dışında çok fazla bir seçenek kalmıyor zaten. Zaten SR450'm vardı, CF Moto vardı.
Evet.
Bayağı bir sorun da yaşadım ama severek kullandığım motordu. Beni gerçekten hani bir üst 250'likten bir üste aynen şey hazırladı.
Hazırladı.
Bakalım bu arkadaş da bizi yavaş yavaş bir yukarı taşıyacak.
Evet.
Bakalım ileride nasıl bir şey karşımıza çıkar ama ben şu an için hani hem görünüş hem ilk çalıştırmada falan bayağı mutluyum, memnunum.
Sesi bayağı tatmin edici.
Tatmin edici, evet.
Farklı, özgün bir 3 silindir sesi var yani gerçekten.
Aynen. 3 silindirin ayrı bir şeyi var. İlla ki o 4 silindirin ya da işte bilinmiş markaların Kalitesi olmayabilir. Daha hiç bilmiyorum.
Bilmiyoruz, evet. <laughs>
Ama servisi çok iyi. Buraya geldi motor. Kurulumu yapıldı. Kurulum yapıldıktan sonra aküsü takıldı.
Hı hı.
Aküsü takviye edildi falan filan. Motor marşa basmadan asla satışını vermiyorlar. Eğer motorda bir problem olursa şase numarası da satıldığı için motorla ilk etapta çıkmış olsa bile motoru vermiyor.
Hı hı. Hı hı.
Önce diyor ki ben bu motoru bakacağım, kuracağım, çalışır vaziyete getireceğim. İşte yağ akıyor mu, bir şey oluyor mu, elektrikli herhangi bir sıkıntı var mı, kavraması herhangi bir sıkıntı var mı?
Hı hı.
Eğer yoksa diyor ki al kardeşim sana faturan.
Yani güven veriyor bu.
Tabii o bakımdan bir güven veriyor.
Burada kullanıcıyı düşünen bir sistem var, evet.
Aynen. Onun dışında ufak bir farkla senin plaka işlemlerini, ruhsat işlemlerini falan da yapıyor.
Hı hı.
Zaten sen yapsan 2000-2500 lira gibi bir şey. Buraya 3000-3500 lira gibi bir şey verdim ben.
Hı hı.
Hiç herhangi bir şey yapmadım. Ben İzmir'deyken ruhsatımı çıkarttılar, plakamı çıkarttılar, kargoyla gönderdiler sağ olsunlar. Direkt bugün geldim ve cihazı teslim aldım aynen.
Makineyi teslim aldık. Süper. Bunun teknolojisi nasıl sence? Ben çok araştırmadım ama
Teknolojisi yani öyle görsel olarak çok fazla bir şey vermiyor. Ekrana baktığın zaman o şeyler, aynen sadelik var.
evet evet. Ekranda bir sadelik var, böyle eskileri andırıyor.
Aynen o sadelik var. Onunla beraber az önce Merve Hanım şey yaptı. Navigasyon özür dilerim, Bluetooth özelliği var. Normal ısısıydı, işte kaç kilometre gittin, kaç kilometre geldin, o kalan kilometreyi gösteriyor. Değiştirdiğin zaman diye bir şey, vites aralıklarını görebiliyorsun gibi gibi şeyler var ama genellikle çok kısa, sade.
Hı hı. TCS var mı bunda?
TCS elektrikli gaz tepkimesi olduğu için TCS var mı yok mu tam olarak bilmiyorum ama TCS olmayabilir aynen.
Hı hı. Test ederiz. <laughs>
Daha ilk defa motoru seninle beraber görüyorum.
Evet.
Onun için aynen yoldan.
Sen de yoldan geldin, yorgunsun. <laughs> Ama
<laughs> Ben değil, Sezar benden daha yorgun olduğu için.
evet.
Ek olarak ben bir koruma takozlarını sipariş vermiştim.
Hı hı. Bunlara bakalım bir.
Bio ek olarak <clears throat> şey yapıldı.
Bayağı güzel gözüküyor. Buna diğer firmalarda olduğu gibi çok ekstrem fiyatlar çektiler mi koruma takozlarına?
Yo hayır. Yanlış hatırlamıyorsam 4000 lira gibi bir şeye şey yaptım.
Mal oldu.
Yani belki dışarıdan kendi ama bunun şey yaparken komple granajın falan sökülmesi gerekiyor. O sırada hani montajı yapılırken o da yapılsın diye o şekilde yap.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında al, tekrar sök, tekrar montajla. Ben çok sevmiyorum o tarz şeyler.
Hı hı.
Yani çok oynamayı motorla.
Her şey burada hazır bir şekilde geldi.
Aynen her şey hazır bir şekilde sağ olsunlar teslim ettiler.
Süper. Yani bu renk kodu bence çok güzel. Boya kalitesi benim çok hoşuma gitti.
Evet. Evet. Üç rengi var zaten.
Yani yine hı hı.
Beyaz, siyah, bir de kırmızısı var.
Kırmızı. Süper. Şöyle.
Belki ben bir şöyle ufak kırmızıyı devam ettirme gibi bir şey belki yapabilirim. Ona tam emin değilim.
Hı hı. Bence gayet şık duruyor. Yani şuradaki siyahlar da birbirini tamamlıyor.
Aynen şöyle yani, aynen. Güzel duruyor ama.
Şöyle şunun bir sele boyuna bakalım. Biraz yüksek gözüküyor ve gerçekten de yüksek. Yani benim ayaklar tam değmiyor.
Evet. Ama ileri geri birazcık burada eğim var. Geri götüremiyorum makineyi. <laughs> Sele boyu bir tık yüksek. Ama acaba ayarlanabiliyor mu biliyor musun onu?
Ayarlanıyor mu bilmiyorum ama 201 kilo olması lazım.
Hı hı.
Ya 198 ya 201 kilo.
Kilosu da iyiymiş.
Şey aynı.
Çok hafif bir şey değil. Ağırlık değil.
Aynen.
Ama yani
Lastikler Michelin geliyor. O bakımdan hani seni bayağı bir şeyden kurtarıyor.
o çok güzel.
Nereden baksan yine bir lastik alayım desen 8-9 bin lirayı gözden çıkartmak lazım orta halli bir şey için.
8-10 bin lira civarında gidiyor, evet. Evet, kaliteli lastikle gelmiş gerçekten.
Evet.
Güzel.
Lastik ebat da güzel, tam uygun.
Kaç bu? 180 mi?
Evet.
180 aynen. 180-55'lik ebatı var. Gayet yeterli, hoş duruyor.
Yakıt alalım.
Tamam.
<laughs> Buna bir yakıt alalım.
Yakıt alalım.
Sonrasında beraber gidelim bir çay kahve içelim.
Hı hı.
Biz de içelim çünkü Sezar arkadaş bayağı şey, o biraz rahatlasın, şey yapsın.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Olmazsa sonrasında bir şöyle turlarız beraber.
Tamam. Tamamdır. Sonra görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Ne eşya lastik. Sponsor gel. Atla. Gel bakalım. Ne var burada? Gel bakayım. Gel. Geç. Hop. Gel buraya. Hadi buraya buraya. Gel önüme gel. Gel buraya. Hop. Gel. Hop. Hop. Hadi yaparsın aslanım. Gel buradan gel. Hop. Ha. <laughs> Seyirciye ne demek istersin? Tekerinize taş değmesin demek ister misin? Aferin sana. Aferin sana. Hadi şimdi arabaya. Koş. Koş arabaya. Koş. Geç arabaya. Hop. Aferin sana.
Çok hoş sesi ya. Elektronik gaz da gerçekten fark ettiriyormuş. Vitesin geçtiğini hissetmiyorsun bile. Allah, kafama bir şey geldi. Çok hoş. Oturuş pozisyonu böyle benim klasik diğer motorlardaki gibi. Hep böyle motorlara denk geliyorum. Ne agresif ne dik. İkisinin tam ortası. Otururken şöyle biraz sola doğru kaymak zorunda kalıyorum. <laughs> Trafikte de çekim yapmazsın be. Çiçek. <laughs> Evet, TCS var. Gazı açıyorum, yemiyor. Ya da rodajda olduğu için limitliyor. Çözemedim mevzuyu. Ama kaymasını engelledi biraz önce.
Frenleri sağlam tutuyor ya. Güzel yapmışlar abi makineyi. Bayağıdır videolarımda motosiklet övmüyordum. <laughs> Zamanı gelmiş. Şimdi bakın gazı açacağım. Benzin olmadığı için de çekmiyor olabilir. Anlamadım şu an mevzuyu. Çiu çiu. Şöyle ıslık çalıyor ya 3 silindir. O mevzu çok iyi. Oho, çiçek gibi açıldı valla. Alışmışız zorlamaya.
Bu videolar var ya harbi lan. Batu bu sporu yapıyor amına koyayım.
Çok iyi.
Trump bize bir tane hediye eder mi bu videolardan sonra?
Sorar Batuhan takip etmeyi unutmayın. Sizin de video çekerim size.
<laughs> Belki.
Belki.
Oğlum makine çok iyi lan.
Güzel. Orada ufak bir koydun da devamını getirmedin abi.
La
Sıfır motoru.
ya şey var, TCS var ya da limitör var şeyden dolayı.
Rodajdan dolayı diyorum.
Rodajdan dolayı ya da benzin yok. İkisinden biri, üçünden biri. Olabilir. Kolay ya. Benim ilk izlenimlerim gayet güzel makine oldu konusunda arkadaşlar. Böyle özellikle tek silindiri yaptım 125-250 cc, ardından şöyle çift silindir tattım makine aldım. Ondan sonra ne alsam dediğinde bu makine alınabilir. Gayet hoş o konuda. Biliyorsunuz son zamanlarda işletmeme ağırlık verdim. Bilmeyenler var mı bilmiyorum ama bu videoyu bu motosikleti almak için ilk defa izleyenler olacaktır. Metterfly motosiklet bakım ürünleri markamı çıkarttım. Onunla uğraşıyorum son zamanlarda. Ondan dolayı video işleri, içerik üreticilik işleri birazcık aksıyor. Eğer sizler de motosiklet temizlik ürünleri satın alıyorsanız genel temizleyici, hızlı cila, yıkama köpüğü falan aşağıda metterfly.com'un linkine ulaşabilirsiniz. Evet, bu videoyu burada bitirelim o zaman. Bu videoyu buraya kadar izlediğin için, değerli vaktini ayırdığın için sana çok teşekkür ediyorum. Hadi lan oradan. Lütfen ekipmanlarınızı giyin. Kendinize iyi davranın. Bu güzel yolların tadını çıkartın. Selam köpüşler. Video eğer keyifli geçtiyse bir beğeni yapmayı ve yorum atmayı unutmayın lütfen.